Why, How, When kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en çok ziyaret edilen on eğlence parkını göstereceğim. Başlayalım. Birincisi Disney's Magic Kingdom, Florida, A B D. Disneyland'ın kopyası olan gerçeğini aratmayan eğlenceli oyun parkı Amerika'nın Florida eyaletinde bulunuyor. İkincisi Universal Studios Japan, Osaka, Japonya. Teknolojide en gelişmiş ülkelerden biri olan Japonya, ülkenin büyük şehirlerine konumlanmış tematik eğlence parkı ve park Harry Potter hayranlarını da unutmadı. Örneğin Wizarding World of Harry Potter gibi aksiyonlarda yer verilmiştir. Üçüncüye geçelim. Disneyland Paris, Fransa. Ve sonunda sırada beklenen eğlence parkı Fransa, Paris'teki Disneyland. Islands of Adventure, Florida, A B D. Orlando, Orlando'da bir merkezi bulunan dünyaca ünlü film şirketi Universal Studios'un tematik parkı. Ocean Park, Hong Kong. Hong Kong Disneyland'ın gittikçe büyüyen popülaritesine rağmen Uzak Doğu'nun bu çılgın ülkesinde eğlence tutkularının alışkanlığı değişmiyor. Ocean Park hala ülkenin en çok ziyaret edilen eğlence parkı. Lotte World Seoul, Güney Kore. Güney Kore'nin başkenti Seul tam bir eğlence şehri. Europa Park, Rust, Almanya. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında açıldığında dünyanın en yeni ve heyecan verici hız trenine sahip olan Europa Park. Tivoli Bahçeleri, Kopenhag, Danimarka. Kopenhag'ın en gözde turistik yerlerinden biri Paris ve Londra'nın ünlü barok bahçelerinden ilham alınarak bin sekiz yüz kırk üç yılında düzenlenen Tivoli Bahçeleri. Port Aventura, Salou, İspanya. Avrupa'nın en gözde eğlence merkezlerinden bir diğeriyle devam ediyoruz. İspanya'daki Port, Portaventura Parkı. Ve sonuncu da Almanya Heide Park. Almanya'nın en yüksek ve hızlı hız treninin bulunduğu park yılda çok kişiden ziyaret ediliyor.